Hadi bakalım Azerbaycan'ın yanına gidelim. Keşke bisikletle gelseydim. Az kaldı, yoruldum.
Allah Allah, bu Türkiye nerede kaldı? Gidip bir bakayım. Okuldan kaçmış, yarın sorarım ben ona.
Sonunda geldim, zili çalayım. Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim de. Sen okulda değil miydin?
Okuldan kaçtım, hadi gel odana gidelim.
Kardeşim benim be, hadi gidelim. Kardeşim ben çok sıkıldım, ne yapalım?
Dışarıda gezelim, hem de sen hava almış olursun.
Tamam kardeşim, dışarı çıkalım. Çok eğlendim ben.
Ben de kardeşim, ben artık gideyim, yarın okul var, sen de gelirsin.
Tamam hadi Allah'a emanet ol.
Sen de kardeşim, hadi görüşürüz.